HandeDoğandemir 22 Kasım 1985 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Ailesinin tek çocuğu olarak doğan Doğandemir, lisede Fransızca eğitim gördü. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Sosyoloji bölümünden mezun oldu. Üniversitenin son sınıfında Fransa'da okudu. Üniversite bittikten sonra farklı bir alanda çalışmak istedi ve ekran arkası deneyimler edindikten sonra oyunculuk eğitimi aldı. Kamera arkasında programcılık yapmaya stajyerlikle başladı. Daha sonra rejiye geçti. 2010 yılında Kahramanlar dizisinde Zeynep karakterini canlandırdı. Keskin Bıçak dizisinde İbrahim Çelikkol'la rol aldı. 2011'den itibaren Hatırlar Mısınız adlı arşiv programında TRT Okul'da 2 yıl sunuculuk yaptı. 2011-2012 yılları arasında Sen de Gitme dizisinde Aslı karakterine hayat verdi. Aynı yıl İbret-i Alem dizisinde İpek olarak seyirci karşısına çıktı. Böyle Bitmesin dizisine ise Ceylan rolüyle konuk oyuncu olarak dahil oldu. Onur Ünlü'nün Şubat dizisine 22. bölümde Elem rolüyle katılarak 11 bölüm yer aldı. Aynı yıl Leyla ile Mecnun'a Şans rolüyle konuk oyuncu olarak dahil oldu. 2012 ve 2014 yılları arasında Doğandemir'in kariyerinde ciddi bir sıçrama yaşandı. Kanal D'de yayınlanan GüneşiBeklerken dizisinde yer alan oyuncu bütün dikkatleri üzerine çekti. Dizide Doğandemir'e KeremBürsin eşlik ederken dizi Yağmur Tanrısevsin ve İsmail Ege Şaşmaz gibi isimlerin de dönüm noktası oldu. Sinema kariyerindeki ilk macerası Burak Aksak'ın Bana Masal Anlatma adlı filmi oldu. Aynı yıl Racon Ailem İçin'de Barış Arduç'la rol aldı. Dizinin ekran macerası kısa sürdü. 2016 yılında Hayatımın Aşkı'nda Gökçe karakterine hayat verdi. Her Şey Aşktan filmiyle tekrar sinemaya dönen Doğandemir'e yakışıklı oyuncu Şükrü Özyıldız eşlik etti. Ayrıca 2017 yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde 4 bölüm yer aldı. Kaybedenler Kulübü Yolda filminde Sevda karakterini canlandırdı. 2018 yılında Can Kırıkları dizisinde yer aldı. Ancak dizi 4 bölüm sürdü. 2019 yılında Yüzleşme dizisinde yeniden dizi yolculuğunu zorladı. Ancak bu dizide de 4 bölüm tutunabildi. Aynı yıl Nuh Tepesi filminde AliAtay ve Haluk Bilginer'le yer aldı. Zaman zaman özel hayatıyla gündeme gelen HandeDoğandemir, bir dönem yakışıklı oyuncu MertFırat'la aşk yaşamıştı. Doğandemir, geçtiğimiz yıllarda MertFırat ve İdil Fırat'ın adının aşk dedikodularına karışması sonrası aldatıldığı yönündeki iddialar karşısındaysa sessizliğini koruyor. Sosyal medyayı da epey aktif kullanan oyuncunun Instagram'da 2 milyonu aşkın takipçisi bulunuyor. Güzel oyuncunun cesur pozları sık sık magazin gündeminde kendine yer buluyor.